Merhaba arkadaşlar, ne zamandır Antalya'da ava çıkmıyordum. Kendi teknemle ava çıktım. Bugün jikleyeceğiz. Büyük balıklar kandırmayı hedefliyoruz. İrili ufaklı balıklar yakalayacağız inşallah. Bakalım nasibimize neler var. Bu arada arkadaşlar yeni bir proje başlatıyorum. Bundan sonra takipçilerimle balığa çıkmaya başlayacağım. Sık sık e, takipçilerim arasından seçtiğim beş kişiyle altı kişiyle ava çıkıp balık yakalama yarışması yapacağız. Onlara balık tutmayı öğreteceğim ve en büyük balığı yakalayan arkadaşa da güzel bir spin takım hediye edeceğim. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın diyorum ve ava başlıyoruz. Rast gelsin. Bu arada bugün yanımda adaşım var. Savaş Kaptan var. Savaş Kaptan'la beraberiz.
Aynen.
İki kişi çıktık denize. Birkaç, üç tane nokta var önümüzde. Bazı meralarda büyük kuzu çıkıyor. Bazı meralarda kilolu kuzular çıkıyor.
Aynen.
Bol bol yakala bırak da yapacağız bugün. Hadi başlayalım.
Rast gelsin.
Şimdi arkadaşlar güzel bir noktaya geldik. Hafif jiglerle jigleyeceğiz. Hedefimizde e, böyle kilolu kuzular var. Yakala bırak yapacağız. Keyif yapacağız. Yeni ince uzun jigimi kullanacağım. Onu da göstereceğim şimdi size. Takımım burada hazır. Bakın şu küçük jigle. Bakalım kandırabilecek miyiz balıkları? Bize rast gelsin. Ama nasıl yükselmiş baksana ekrana.
Evet, e, birisi havalandı mı öteki de havalanıyor.
Aşağısı kuzu kaynıyor.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Savaş Kaptan'ın aldığı güzel kuzucuk.
Bıraktı, tekrar aldırdım.
Uuu.
<laughs>
Süper ve yakışıklı.
Evet. Ne yapıyoruz?
Salıyoruz değil mi?
Tabii. Hemen bırakıyoruz yaralamadan. Hemen fazla durdurmayacağım. Şöyle, ay bir saniye dur. <laughs> Şöyle şöyle boyunu göstereyim. Güzel.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı, çok güzel. Güzel.
Evet arkadaşlar, büyümesi için bak bu ağdan kurtulmuş, gördün mü?
Evet abi.
Ağa girmiş çıkmış. Hadi.
Ha, aynen.
Çok şanslı bir kuzu bu. İki, ikinci şans.
Haydi bakalım. Hoppa.
Üçüncü de alırlar bak seni. Dikkat et kendine.
Güzel, güzel, güzel.
Nasıl kovalıyorlar seninkini?
Rast gel.
Allah Allah Allah, alman lazım.
<laughs> Aldım.
Abi öyle bir kovaladılar ki seni.
<laughs> Biliyorum abi. <laughs> Aldım. Abi, aldım aldım.
Aldın mı? Ha.
Hayır, e, kovalıyorlardı ya sonarda.
Aha.
O an aldım. Sen kovalıyorlar dedin, aldım zaten. Evet, ikinci balığımı da aldım arkadaşlar. Ve aşağısı sonar yıkılıyor. Yıkılıyor yani, acayip.
Döndüler çoğu geri.
<laughs> Hemen bunu da yaralamadan bir öpücük koyup evine tekrardan uğurlayacağız.
Aynen öyle. Ben de normal her zaman kullandığım jigleri değil de bugün biraz uzun bir jig kullanıyorum.
Hoppa, gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar.
Savaş Kaptan'ın ikinci kuzusu. O tombul atıyor, ben uzun atıyorum.
Güzel. <laughs>
Birazdan ben de tombula döneceğim böyle giderse.
Yok yok, onu da alıyor. O şey değil ya. Çok şey problem değil. Önemli olan sürünün içine düşürmek. Çok güzel ya.
Aynen.
Şuna baksana.
İnanılmaz bir hayvan. Sal bakalım. Pek küçükmüş zaten bu.
Hoppa.
Hoppa, hepsi sana büyüsün de gelsin.
Haydi bakalım. Alırsın.
Arkadaşlar ben de tombul bir jike döndüm. Uzun jiki bir süreliğine bıraktım. Birazdan balık daha kızgınlaşınca uzun jike geçeceğim.
Evet.
Aldım be, aldım.
Çok güzel. Evet.
<laughs> Hop. Oo! Özlemişim L R F'yle falan tutmayı. Ah.
Evet, adaşım da yapıştırdı bir tane.
Double mı lan bu? Double. Sana bir şey söyleyeyim.
Olabilir.
Double.
Olabilir. Büyük de olabilir.
Yüzde yüz double. Hayır, double. Hissediyorum.
Vallahi mı?
Yemin ederim double.
Oo, çok iyi ya. Double'sa şahane.
Ah, kesin double. Kesin.
Oo, çok yükselttin hayvanları. Şu an var ya, gar topu gibi oldu aşağısı.
Bak kaçmazsa bir jikte iki tane. Aksiyonundan anladığım kadarıyla öyle. Bakalım.
Büyük.
Kaçmış.
Büyük, büyük.
Bir tanecik kalmış. Olsun.
Güzel.
Ya ne demiştim be? Ne demiştim be? <laughs> Bak bu da ağdan kurtulmuş. Görüyor musun üzerindeki ağ izlerini? Bunları uzatma ağla çeviriyorlar bunları ama ağdan kurtulmuş.
Oo, evet.
Bak solungaç yarıkları parçalanmış. Küçücük yaşta hayvanın başına neler gelmiş. Ne yapıyoruz bunu?
Çok güzel bir boy.
Garibim ya. Ufacık yaşında başına neler. Büyü, akıllan, çok büyüyünce gel. Hatta gelme, ecelinle öl, tamam mı? Ava devam. Aldım be. Neyle aldım? Needle'la aldım kanka.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Hemen, hemen takıyorum.
Fotoğraf çekerim bununla.
Hemen takıyorum, hemen takıyorum.
Evet, yeni çıkan Needle jigimizin küçük versiyonlarıyla yirmi gramıyla Savaş kardeşim dedi, ben denedim, inanılmaz balık alıyorum.
Evet.
Ee, geçen ayıptır söylemesi salmaktan yoruldum. otuz beş tane kuzu aldım dedi. Öyle deyince ben de Needle Jig'i bugün denemeye karar verdim. Biliyordum zaten güzel iş yapacağını ama hazır dedim aklımıza gelmişken.
Yani Needle'ın Needle'ın L R F'si değil.
Of.
Açıkta da büyük kuzularda da çok güzel.
Of. Tabii.
Efsane balıklar alıyorum.
Asıl kuzuyu alan jig o zaten.
Gerçekten de.
Ho ho ho.
Çok iyi ya. Çok iyi maşallah.
Şöyle jigimize bakın, yirmi gram ince uzun. Vallahi geleceğin canavarı. Tabii ki salacağız. Gelecekte canavar olup gelsin diye. Hemen bir fotoğraf çekineceğim ama öncelikle. Şansı öyle bir kaynıyor ki baksana ekranı.
Evet. Havalandırdım zaten ya.
Alacağım şimdi, aldım, aldı. <laughs>
<laughs>
Kaynıyor, hem savaşta var hem de bu savaşta var.
Çok iyi, çok iyi.
O savaş bu savaş.
Sırt sırta verdi mi?
Yakalayıp salmaya devam.
Her yer. <laughs> Aynen öyle. Güzel.
Abi böyle bir keyif, böyle bir güç yok ya.
Oo, şuna bakar mısın şuna? Nasıl kapatıyor? Nasıl kamışı yamultuyor?
Abi altı yüz yedi yüz gramlık balıksın sen. Bu nasıl kamış eğme ya?
Vallahi. Abi kalama alıyor deli gibi.
İnanmıyorum. Ama kombinasyonum da çok güzel ya. Şu renk uyumuna bakar mısınız?
Askeri.
Haki yeşil.
Çok güzel, çok güzel.
Ah.
Aşağısı full.
Evet evet, çok fazla kuzu var şu an.
Full full. Aynen. Benimki geldi.
İkimiz de üçer balık aldık değil mi? Hepsini de saldık.
Evet. Aynen öyle. Benimkini gösteriyorum kameraya.
Göster abi.
Neyle yakaladığımızı bir görelim hemen.
Ah, benimki burada gitti.
Hadi be.
Aynen.
Evet şöyle canlı canlı.
Needle jig.
Ne varsa needle'ın küçüğü ve büyüğünde. yirmi gramdan tut seksen yüz grama kadar. Efsane gerçekten de.
Kuzu canavarı. Gözündeki sürmenin gücü. Ben salabilir miyim?
Tabii tabii. Çıkar. Eline dikkat et ama. Heh, tamam. Tamamdır.
Hop. Büyü de gel. Ava devam.
<laughs> Çok güzel ya. Gösterir misin her şeyden önce?
Göstereceğim. Sen biraz çek çek.
Şu kamışı görüyor musun?
Bak ben olta atmıyorum. Senin şu güzel keçi sakalını çek.
<laughs> Şu kamışa bakar mısın abi?
<laughs>
Ne hale geliyor kamış.
Bakın. Yemimizi takip eden kuzular da aşağıda. Deli gibi yem balığının etrafında da.
Oo.
O kadar canlı yemin içinde jikle kandırıyoruz.
Oo. Oo. <laughs> Çıkartamıyorum.
Sonra mola veriyoruz değil mi? Biraz atmayacağız.
Aynen, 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 aynen.
Çabuk çek çaktırmadan.
Çıkartabilirsem. <laughs>
Hadi çabuk çek.
Çekemiyorum. Gelmiyor çünkü. Hayvan ya double ya büyük. Hadi gel. Geldi bir tane. Güzel boy. Fena değil.
Kaldır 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 kaldır.
Oh, oh, oh. Şuna bakar mısın bu?
Seviş niye azıcık çaktırmayın.
Oh.
Koy kenara ha.
Hemen.
Arkadaşlar biz bu balıkları salıyoruz. Millet katlediyor. O yüzden yakında bir tekne vardı.
Hemen kaçalım.
Balığı göstermemek adına gizli gizli.
Aynen.
Bir fotoğraf alacağım ama dur ağzında ciddi. Çok güzel. Ne yapıyoruz bunu?
Bunu ee, salıyoruz.
Salıyoruz. Hadi bakalım büyüsün de gelsin.
Bu
Tebrikler kaptanım.
yapacak bir şey yok. Küçükleri salacağız, büyükleri alacağız.
Aynen öyle.
Evlatlara da bırakmak lazım. Miras.
Aynen öyle. Tebrikler kardeşim. Aldık.
Büyük olabilir. Ben de aldım. Büyük olabilir abi bunlar, bilgin olsun.
Yok be, ne büyüğü, hepsi palaz lan.
Hayır söylüyorum canım, büyük olabilir yani.
Aynen aynen hepsi. Of be. L R F takımı yok mu ya? Koca koca takımlarla giriyor. Azores'le giriyorum palaza. Tekne güzelmiş. Kimin?
Monday.
Yeni mi aldın? Yeni mi aldın tekneyi?
Vallahi iki yıldır gelecek gelmedi bir türlü biliyorsun.
Ha.
En sonunda geldi.
E tamam, ne güzel işte. İki yıl öncesine göre ödediysen parayı kârdasın. Sıkıntı yok o zaman.
Ama ömrümüzden de ömür gitti.
Başar.
Hoppa. Evet, yine needle jig. Yine Savage Needle jig. Süper be. Hava devam. Lokum galiba.
Ha, lokum da olabilir. Sarı turna da geliyor ha. Sarı,
Aldım ama küçücük bir şey aldım arkadaşlar. Bakalım bu ne?
sarı turna da olabilir.
Bu saatte sarı turna olacağını zannetmiyorum. Bence lokum.
Oluyor oluyor. Aldım ben.
Ne geldi abi? Bak lokum. Nereden bildim?
Lokum geldi. <laughs> Çok iyi.
Boyu kadar jike vurmuş. Lokum.
İyi ces
Lokum kadar boyu var. Türlü türlü huyu var ya.
İyi cesareti varmış. Haydi bakalım.
Aldık be. Oy oy oy.
<laughs> Telefon kameralar karıştı. Güzel güzel.
Bugün hava biraz kapalı arkadaşlar. O yüzden video biraz karanlık karanlık çıkıyor. Maalesef hakkınızı helal edin konuyla alakalı. Ama biz de Antalya'da birazcık serinlemeyi özlemişiz.
Evet.
Neyle aldık? Bu seferki jikim Slim Jig Minnow. yirmi gram. Flash Minnow rengi. Kapalı havada bile gayet güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Aa, devam. Hop! Aldım yine be. Keyfe bak be.
Çok zevkli oluyor ya. L R F'de var ya, çok tatlı oluyor.
Bir tane daha deminki gibi bir fotoğraf isteyeceğim burada.
Tamam.
Haydi bakalım. Balığımız geliyor. Güzel, tombul bir balık. Hop. Oo.
Oo, güzel boy.
Good boy, good boy.
Güzel güzel güzel.
Çok güzel. Dur, fotoğraf mı?
Yok yok, videodayım şu anda.
Hı.
Jiki bir gösterir misin?
Hı hı.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Slim Jig Minnow yirmi gram. Yine salmaya devam ediyoruz.
Ve iri bir boy.
Yakala bırak yapıyoruz. Şöyle bir detay alalım. Ne mükemmel bir hayvan.
Bakar mısınız?
Gözündeki sürmeleri falan. Yüzgeçlere bak.
Of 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 of.
Harika bir balık. Ama devam.
Rast gelsin.
Arkadaşlar avımızı bitirdik. Gayet keyifliydi. İkimiz toplamda yirmi beş civarı kuzu palazı yakaladık.
Belki fazla bile. Aynen.
Saldık. Keyif yaptık. Çeşitli jigler denedik. Hepsiyle sonuç aldık. Bunun daha güzellerini takipçilerimle yapacağım. Lütfen takipte kalın. Abone olun. Like atın videoya. Her ay takipçilerimden bir sürü arkadaşımızı balığa götüreceğim. Ee, onlara balık tutmayı öğreteceğim. Günün en büyük balığını yakalayan arkadaşa da bir tane olta takımı edeceğim. Bunu istisnasız sürekli yapacağım. Ayda bir, iki kere, üç kere bakacağız duruma göre arkadaşlar.
Çok güzel.
İstediğiniz L R F Kıyı L R F avları da gelecek. Ona da hazır olun. Bu sene çok güzel bir değişim geçireceğiz inşallah YouTube'da. O yüzden arkadaşlar abone olduğunu düşünüp de abone olmayan çok insan var. Çünkü bakıyoruz istatistiklere, kanalın e, izlenmelerinin yüzde yetmişi, yüzde sekseni abone olmayanlardan geliyor.
Evet.
Bizim neyimiz eksik? Adamlar eğlence videoları çekiyor. beş milyon, on milyon, yirmi milyon oluyor. Biz burada gerçekten doğaya saygılı bir şekilde av yapıyoruz. Bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Savaş kardeşimin de teknesi var.
Evet.
Tur yapıyor. Bu güzel avları size yakalatıyor. Hani e, onunla tura çıkmak isterseniz de telefon numarasını buraya bırakıyorum.
Teşekkürler.
E, onu da oradan takip edin. Meni balık günlüklerini e, Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. En güncel, en yeni, en taze bilgiler orada. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Savaş kardeşim, diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim bir şey yok. Eğlendik. Ben biraz yoruldum tabii. Daha önce de iki gün önce de hava çıktım. Bayağı bir yorucu olduydu. Çok eğlendik bence ama otuz parçayı rahat e, alıp bıraktık ve elimizden geldiği kadar fazla yarala, yaralamadan bıraktık yani öyle söyleyeyim.
Evet, dinlendik abi. Çok da böyle kastırmadık yani. Skor yapmaya çalışmadık.
Aynen aynen. Hava güzeldi. Balık da güzeldi. <laughs> on numara bir av oldu.
Eyvallah kardeşim. Ayağına sağlık. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkürler.
Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Rast, rast gelsin.
Allah'a emanet. Bu arada arkadaşlar mavi yüzgeç nokta com sitemizde bir eğitim paketi var. Size bir ayda on yıllık tecrübeyi vereceğim inanılmaz bir WhatsApp grubumuz var. Ee, konuları kategorize ettim. otuza böldüm. Her gün bir konuyu bir sürü video çekerek size ekstra video linkleri paylaşarak fotoğraflı, yazılı anlatacağım arkadaşlar. Ee, lütfen gidin mavi yüzgeç nokta com'da eğitim paketi yazın arama kısmına. Onu da değerlendirirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.